Merhabalar, bugün size sınır anahtarı ve limit switch'i anlatacağım. Benim adım Eren Gölemez. Limit switch, bir nesne tarafından kendisine uygulanan fiziksel bir kuvvet tarafından çalıştırılan elektromekanik bir cihazdır. Limit switch'ler bir nesnenin varlığını veya yokluğunu algılamak için kullanılır. Bu anahtarlar başlangıçta bir nesnenin hareket sınırını tanımlamak için kullanıldı ve sonuç olarak limit sınır switch anahtar olarak isimlendirilir. Limit anahtarları bir elektrik anahtarına mekanik olarak bağlı bir aktüatörden oluşan elektromekanik cihazlardır. Aktüatöre bir nesne temas ettiğinde anahtar çalışır ve elektrik bağlantısının kurulmasına veya kesilmesine neden olur. Limit anahtarları birkaç anahtar konfigürasyonunda mevcuttur. Normalde açık, normalde kapalı veya her birinden biri. Görüyorsunuz, limit switch ve sınır anahtarı bu. Şurada bir düğme var. Bunu hareket ettirdiğimiz zaman motor duruyor. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.